Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Kehf suresindeki ayetlerde kalmıştık. Ve iz kulne, hani demiştik dediğimiz zaman lil melaiketi meleklere üscüdü secde edin, secde edin li Adem'e, Adem'e secde edin dediğimiz zaman, evet şurası cümle olarak ne demiştik? Mef'ulün fihtir. Fesecedü secde ettiler. Aynı zamanda şart kısmıdır. Fesecedü cevap kısmıdır. Fesecedü secde ettiler. İlla iblise, iblis hariç. Bakın secedü fiil, secde fiil, vav fail, zamir mebni olduğundan mahallen merfu diyoruz. İlla istisna edatı, iblis müstesna açık feta ile mansup. Bakın şimdi iblisin meleklerden olmadığını burada ifade ediyor. Yani biraz açık bir şekilde. Kâne idi minel cinni, cinlerden idi. Cinlerden idi. Kâne bakın ismi gizli hüve minel cinni haberi. Haberi mansup olması gerekir. Ama harfi celle şibih cümle olarak geldiği için mahallen mansup diyoruz. Fe cinlerden idi. Fe feseka ama feseka emrin, bak an emri Rabbihi, Rabbinin emrinin dışına çıktı. Rabbinin emrinin dışına çıktı. Rabbinin emrinden saptı. Saptı. Evet. Feseka fiil. Evet. Faili gizli hüve. An emri mecrur isim. Açık kesre ile mecrur bakın. Rabbi muzaf, hi de muzaf. Ya Rabbi muzafın ileyh, hi de muzafın ileyhtir arkadaşlar. Soru edatı şimdi. E, F. F burada zait harftir. Vurgulamak için, vurgu için gelmiştir. İrab'da yeri yoktur. Soru edatı harf onun da yok. Tettehizunehu, onu edinecek misiniz? Ediniyor musunuz? Hü. Mef'ul bakın bu. Tettehizune, siz ediniyor musunuz? Faili vav. Hü nedir? Mef'ulün bihtir. Onu ediniyor musunuz? Edinecek misiniz? Ve zürriyetehu, ve onun soyunu. Bakın ikinci mef'ul bu. Dolayısıyla bu açık fetha ile mansup ama birinci mef'ul zamir olduğu için mahallen mansup diyoruz. Onu ve soyunu edinecek misiniz? Evliye dostlar. Üçüncü mef'ulü bu da arkadaşlar. Üçüncü mef'ulü açık fetha ile mansup bakın. Min döni mecrur isimdir burada bu. Anlamı yalnız bakın bensiz, ben olmadan demek. Beni bırakıp da Onu ve soyunu mu dost edineceksiniz anlamı veririz buraya. Beni bırakıp da şuraya min duni beni bırakıp da onu ve soyunu dostlar mı edineceksiniz? Ve hüm <clears throat> aslında burası hal cümlesi arkadaşlar. Hal cümlesi dememiz daha uygun. Çünkü anlama da uygun. Bakın vehüm onlar iken leküm sizin için aduvun düşmanken. Peki şu vava hal vavı diyoruz. Hüme müpteda. Leküm mecrur isim burada. Aduvun haberdir arkadaşlar. Demek ki isim cümlesi olarak gelmiş haber. Hal. Ve hum leküm aduvun. O sizin için bir düşmanken beni bırakıp onu ve soyunu mu dostlar edineceksiniz? Bi'se ne kötüdür lizalimine zalimler için bedelen. Ne kötü bir karşılıktır. Ne kötü bir bedeldir. Şimdi bi'se zem fiillerindendir. Burada faili ve mahsusu gizli hüvedir arkadaşlar. Li zalimine mecrur isim ya ile. Peki bedelen nedir? Temyizdir. Temyiz. Bedelen temyizdir. Şu bi'senin faili ve mahsusu yani muahhar müptedası hüvedir. Gizlidir. Me eşhettü. Me eşhede şahit tuttu demek. Me eşhettü. Ben şahit tutmadım. Hüm onları. Ben onlara göstermedim yani. Ben onlara göstermedim. Ben onları şahit tutmadım. Eşhede fiil tü faildir. Zamir mebni mahallen merfu diyoruz. Hüm nedir? Mef'ulün bihtir. Zamir mebni olduğundan mahallen mansup diyoruz. Ben onları şahit tutmadım. Onlara göstermedim. Halka yaratılışını. Es-semavati göklerin yaratılışını. Halka mef'uldür. Es-semavati muzafın ileyhtir. Vel ardi ve yerin, göklerin ve yerin yaratılışını. Vel ardi de ikinci muzafın ileyhtir. Mastarlar, halk mastardır. Mastarlar faillerine ya da mef'ullerine muzaf olabilirler. Evet, burada mef'ullerine olmuş arkadaşlar. Vela devam ediyor. Vela bu atıf harfi. Vela halka yaratılışına enfüsihim kendilerinin yaratılışına.
Ne göklerin ve yerin yaratılışına, vela diye gelirse ne göklerin ve yerin yaratılışına ne de kendilerinin yaratılışına onları şahit tutmadım, onlara göstermedim. Halka mef'ul, kaçıncı mef'ul? Üçüncü mef'ulün bihtir halka. Enfüsihim tekrar muzafun ileyhtir. Ve me küntü ben değilim. Bakın idim, ben idim, ben olmadım demeyeceğiz Allahu Teala için diyemiyoruz. Uygun olmuyor. Ve me küntü ben olmadım müttehize edinecek el mudilline saptıranları, doğru yoldan uzaklaştıranları, çıkaranları, saptıranları edinecek değilim. Ne udude yardımcı demek. Udude yardımcı. Peki bunun irabı nedir? Kâne'nin ismi arkadaşlar şudur. Şu, tü. Kâne'nin ismidir. Merfudur ama mebni olduğu için mahallen merfudur diyoruz. Peki haberi nedir arkadaşlar? Şu müttehize. Müttehize kâne'nin haberidir. Açık fetha ile mansuptur. Peki mudillin muzafın ileyhtir. Ya ile mecrurdur. Adude mef'ulün bihtir. Açık fetha ile mansuptur. Peki kimin mef'ulün bihtir? İsmi failin arkadaşlar. Şu müttehizenin mef'ulün bihidir. Evet, ben yoldan çıkaranları, doğrudan saptıranları yardımcı, destekçi edinecek değilim. Evet. Evet, Meryem suresinde varmış. Evela yezkuru. Ve burada zaittir. E soru edatı mimu ve zaittir. L nefi edatıdır. Olumsuzluk edatı yani. Evela yezkuru. Hatırlamaz mı? Anmaz mı? Zikretmez mi? El insanu insan. İnsan hatırlamaz mı? Hatırlaması gerekmez mi? Enne bizim, bakın enne biz halaknâhu onu yarattık. Ama bizim onu yarattığımızı, bizim kendisini yarattığımızı insan hatırlamaz mı? Hiç hatırlamaz mı? Peki buradaki ve zait ne işe yarıyor? Hiç, hiç mi hatırlamaz? Hiç hatırlamaz mı? Hiç anlamını veriyor. Yani vurgu için geliyor. İnsan evet hatırlamaz mı? Enne halaknâhu kendisini yarattığımızı min kablü daha önce. Şurası hal cümlesidir arkadaşlar. Şurası hal cümlesidir. Velem yekü, bakın yekü aslında yekündür. Bunun vardı burada.
Velem yekü. Nun vardı arkadaşlar. Nun düştü. Yekündür. Evet, onunu düşürebiliyorlar. Kâneyi yekûnü. Nunu düşürüp kalabiliyor bu şekilde. Velem yekü olmadığı halde şeyen bir şey. Yani var olmadığı halde daha önce hiçken, daha önce hiçken demek arkadaşlar. Hiçken, hiçbir şeyken. Yani hiçken, yokken daha önce kendisini yarattığımızı insan hatırlamaz mı? Evet. Soru edatı. Soru edatı diyoruz. İrabını yapalım. Soru edatı vav zait harftir. L nefi edatıdır. Olumsuzluk edatı. Yezkürü merfu muzaridir. Evet, dammeden anlıyoruz. Merfu muzaridir. El insanu failidir. Bakın insan hatırlamaz mı? Gerisi cümlenin sonuna kadar arkadaşlar mef'ulün bihtir. Mahalle mansuptur. Peki kendi içinde inne, bak enne diyor. Enne var burada. Na sadece. Na ennenin ismidir. Gerisi yine onun haberidir arkadaşlar. Ennenin mahallen merfudur diyoruz. Peki bu ennenin haberini kendi içinde irap yaparsak halaka fiil na fail hü mef'ulün bihtir, mahallen mansuptur. Min kablü daha önce zaman bildirdiği için mef'ulün fihtir. Ama mebni olduğunda mahallen mansuptur diyeceğiz. Peki velem yekü şeyen, burası da haldir. Hal. Şöyle H yazayım. Hal. Mahallen mansuptur diyeceğiz. Çünkü cümle. Devam edelim. <clears throat> Ve lekad ahidne ahit vermiştik. Yani sözleşmiştik. İle Adem'e, Adem'le sözleşmiştik. Adem'e ahit vermiştik. Min kablü daha önce. Daha önce. Fenesiye ancak ama nesiye unuttu. O unuttu. Velem necid bulamadık lehü onun için, yani onda demek bu azme, bir kararlılık, bir sebat, bir azim onda bulamadık. Onda bir karar, bir sebat, azim bulamadık. Evet, velekat le düşmüş yeminin cevabıdır. Kat tahkik edatıdır. Evet, geçelim. Vav atıf harfi.
Ahitne. Ahide fiil bakın ne fail ile Adem'e mecrur isim müteallık diyoruz. Peki ile başında ile olduğu halde Adem'e niye üstün geldi? Çünkü gayrimunsarıftır. Min kablü daha önce, bu da mef'ulün fihtir. Mebni olduğu için harfi cerli olduğu için mahalle mansuptur diyoruz. Fenesiye unuttu. Fiil faili gizli hüve. Evet ve lem atıf harfi, evet lem cezmedatı necid meczum muzari, bakın biz bulamadık. Meczum muzari nereden anlıyoruz? Sükundan anlıyoruz arkadaşlar. Alameti nedir? Sükündür. Velem necid bulamadık. Lehü onda azmen bir azim, kararlılık, sebat bulamadık. Lehü mecrur isimdir. Azmen mef'ulün bihtir. Açık fetayla mansup. Ve iz kulne hani demiştik. Lil melaiketi meleklere üscüdü secde edin. Üscüdü secde edin. Li Adem'e Adem'e dediğimiz zaman secde edin dediğimiz zaman fesecedü secde etmişlerdi. İlla iblisi, iblis hariç. İblis hariç secde etmişlerdi. Secedüdeki vav faildir. Evet, illa istisna edatı, hasr edatı, iblis müstesnadır. Açık fetayla mansuptur. Ebe reddi, kabul etmedi, reddetti ve iblise gidiyor. Fe bunun üzerine kulne biz dedik. Kulne biz dedik. Kulne biz dedik. Ya Adem'ü ey Adem. Ya nida edatıdır bakın. Ha ne dendiyse sonuna kadar mef'ulün bihtir. Bakın fekulne biz dedik ne faildir. Gerisi cümlenin sonuna kadar ne dendiyse mef'ulün bihtir. Mef'ulün bih İrab yaparsak ya nida edatıdır. Adem'ü münadadır. Damme üzere mebni olduğu için mahallen mansup diyeceğiz münadaya. İnne haze bu yani şeytan adüvün düşmandır leke senin için. Bakın innenin ismi haze'dir. İnnenin ismi haze. Bu kesinlikle adüvün düşmandır. Evet adüvün de bakın innenin ismi haze dedik. Mansuptur ama mebni olduğu için mahallen mansuptur. Adüvün haberidir. Haberidir. Açık damme ile merfudur bakın. Leke senin için mecrur ise müteallık. Veli zevcike burası da matuf ama ikinci mef'ulün bih diyelim mecrur isim. Ve eşin için, senin için ve eşin için düşmandır dedik. Fe bundan dolayı, le yuhricenne çıkarmasın, kesinlikle çıkarmasın. Bak bundan dolayı fela yuhricenne kesinlikle çıkarmasın. Küme ikinizi. Bakın küme burada mef'ulün bihtir.
İkinizi kesinlikle çıkarmasın. Minel cenneti cennetten. Evet, mecrur isim. Fe yoksa, aksi halde teşka, bahtsız, mutsuz, kötü olursunuz. Kaybedenlerden olursunuz. Feteşka, kaybedenden olursun, bahtsız olursun, mutsuz olursun. Şaki olursun. <clears throat> İnne ve kardeşlerinden leke senin için vardır. Bakın innenin bu haberidir. Harfi cerli gelmiş. Mukaddem haberidir. Tamam. Onun için mahalle merfudur diyoruz. Peki elle diyor bakın bu. Elle değildir bu. Enle'dir. Enle. En nasb edatıydı değil mi? L nefi edatı. Onun ikisinin birleşmesinden. Elle tecu'a acıkmaman. Tecu'u sen acıkıyorsun. Elle tecu'a demek acıkmaman senin için vardır. Fihe orada. Cennette senin için acıkmamak vardır. Bak senin için cennette acıkmamak vardır ama Türkçe'ye uymuyor. Ne diyeceğiz? Sen orada acıkmazsın ve la ta'ra. Çıplak da kalmazsın. Ve la ta'ra. Ne acıkırsın ne de çıplak kalırsın orada. Ve la ta'ra. Orada ne açık kalırsın. Ne... Evet dedik, innenin haberi leke idi. Gerisi arkadaşlar innenin ismidir arkadaşlar. Cümle olduğu için mahalle mansuptur diyoruz. O sen orada ne acıkırsın ne de çıplak kalırsın. Devam ediyor ve enneke sen, ennenin ismi bakın ke. Enne sen la tazma'u susamazsın fihe orada susuz kalmazsın. Orada burası haberi. Ennenin haberi. Ha ve la tadha ve güneşte yanmazsın. Ve la tadha ve güneşte yanmazsın. Haberi devam ediyor arkadaşlar. Matuf da diyebiliriz buraya. Yani matuf diyorlar ama haberi devam ediyor. Orada ne susuz kalırsın ne de güneşte kalırsın. Güneşte yanarsın. <clears throat> Ve bunun üzerine vesvese verdi. İleyhi ona eşşeytanı şeytan. Fail bakın.
Şeytan ona vesvese verdi. Gale dedi. Ya Adem, ey Adem. Nida edatı münada damme üzerine mebni olduğu için mahalle mansup diyoruz. Hel soru edatı hel edüllü göstereyim mi ke sana diyor bakın. Hel soru edatı edüllü merfu muzari faile ene. Bakın ene. Ke mef'ulün bihtir mahalle mansup diyeceğiz. Ben sana göstereyim mi? Ala şecereti ağacını. Ağacını el huldi ebedilik ağacını ben sana göstereyim mi? Ala şecereti mecrur isim müteallık diyoruz. Ben sana ebedilik ağacını göstereyim mi? Devam ediyor. Ve mülkin ve saltanatı bir saltanatı. La yeble eskimeyen, yok olmayan, bitmeyen, azalmayan bir saltanatı ve ebedilik ağacını ben sana göstereyim mi dedi. Evet. Ala şecereti dedik. Ala şecereti mecrur isim müteallik dedik. El huldi muzafun ileyhtir. Efendim mülkin ikinci müteallik mecrur isimdir. La yeble de onun sıfatıdır arkadaşlar cümle olarak. Ama o cümle olduğu için sıfatı mecrur olması gerekir. Cümle olduğu için mahallen mecrur diyeceğiz. Eskimeyen, yok olmayan bir saltanatı ben sana göstereyim mi? Fe bunun üzerine ekele, o ikisi yediler. Ekele bakın. Ekele fiil, faili şu elif arkadaşlar. Bakın şu elif faili, o ikisi yedi. Minhe ondan, mecrur ise müteallık. Fe bunun üzerine bundan dolayı bedet ortaya çıktı, göründü. Lehüme onlara, onlara göründü. Mecrur isim burada. Bedet fiil, lehüme mecrur isim müteallık. Peki faili geliyor bakın göründü. Ne göründü? Sev'etü diyor. Avret mahalleri. İkisinin avret mahalleri onlara göründü. Ve tafika başladılar. Ve tafik başlama mukarebe fiilleri deriz biz bunlara. Mukarebe fiilleridir. <clears throat> Kâne ve kardeşleri gibidir. Tafika'nın ismi, isim alırlar bir de haber alırlar. Tafika'nın ismi arkadaşlar şu. Elifle merfudur diyeceğiz. Faili yanlış oldu. Tafika'nın ismi şu eliftir. İsmi. Evet ismi elifle merfudur. Evet. Peki gerisi cümle olarak Cümle olarak yaksifeni şurası. Cümle olarak sonuna kadar. Evet, evet. Şuraya kadar Tafika'nın haberidir arkadaşlar. Haberi. Haberi mansup olması gerekir ama mahallen mansup diyeceğiz. Haberi kendi içinde irap yaparsak. Ve tafika başladılar yaksifeni örtünmeye, örtünmeye aleyhime üzerlerine örtmeye başladılar. Min veraki yapraklarından el cenneti, cennetin yapraklarından üzerlerini örtmeye başladılar. Evet, yaksifeni fiil. Bakın faili şu elif. Evet, yaksifeni faili eliftir. Aleyhime mecrur isimdir. Min veraki yine ikinci mecrur isimdir. El cenneti muzafın ileyhtir. Ve asa karşı çıktı. Edemü, Adem Rabbehu Rabbine değil, Rabbinin emrine karşı çıktı. Uymadı. Fega ve yoldan çıktı. Doğrudan şaştı. Fega ve bundan dolayı doğrudan çıktı. Yoldan şaştı. Sümme sonra ictebe seçti. Onu bak hü onu seçti. Şimdi ictebe fiil. Faili Allah, hü mef'ulün bih arkadaşlar. Mef'ulün bih. Mef'ulün bih. Adem Aleyhisselam hata yaptığı halde sonra Allahu Teala onu bak seçiyor, beğeniyor. Sonra seçti. Bakın Rabbühü diyor. Faili Rabbi gördünüz. Açık damme ile merfu. Rabbi onu seçti. Fe tebe. Fe peşinden tebe aleyhi. Tevbesini kabul etti. Onu affetti yani. Tebe ile olursa tevbe etti ama tebe ala olursa tevbesini kabul etti, affetti. Fetebe aleyhi onun tevbesini kabul etti, onu affetti ve hede ve ona doğru yolu gösterdi, ona hidayet verdi. Evet, Adem Aleyhisselam demek ki dost doğru din üzere yeryüzüne iniyor arkadaşlar. Doğruyu görmüş, bilmiş, Allah'ın rehberliğini tatmış olarak yeryüzüne iniyor. Dolayısıyla ilk insan anlatımları ahlaksız, edepsiz, hayasız, tamam mı? Çıplak, Hayvandan daha kabiliyetsiz, yeteneksiz, şu bir şekilde anlatımların hiçbirisinin aslı astarı söz konusu değildir bizim için. Zaten bunları anlatanlar da ellerinde bir belge, bilgi olduğu için değil, varsayım üzerine böyle olması gerekir düşüncesiyle. Tabi ilahi kaynakları da kaynak olarak görmedikleri için ateist bir bakış açısıyla tasvir ediyorlar, anlatıyorlar. Sanki o dönemlerin ellerinde şey kalmış gibi. Belge, bilgi, veri kalmış gibi. Kale dedi Allahu Teala, ihbita, ikiniz inin bakın. Fiil, faili kim arkadaşlar? Elif'tir. Faili bakın. Minhe, oradan inin. Yani cennetten inin. Cemiyan birlikte, hal burası. Cemiyan birlikte, beraberce, topluca. Birlikte inin. Ba'duküm, yine burası hal bakın. Ba'duküm, bir bazınız, libadın bazısına, aduvun düşman olarak. Şimdi ba'duküm, bakın şurası müptedadır. Haberi aduvündür bakın bunun. Damme ile merfu. Haberi. Bu da isim cümlesi olarak gelmiş hal. Cemi'an haldir, müfret haldir. Ba'dukum libadın aduvun ise isim cümlesi olarak gelmiş haldir. Cemiyan açık fetha ile mansuptur. Diğeri cümle olduğu için mahallen mansuptur. Fe imme, imme demek arkadaşlar inme demektir. İnme. Bu me zaittir. Bir anlamı yoktur arkadaşlar. Tamam mı? İn şart edatıdır. Hani olumsuzluk m'si gibi görmeyin. İn şart edatıdır. Bakın yetiyenne gelirse, gelirse küm size mef'ulün bihtir. Küm size minni benden, benden size gelirse hüden bir rehber, doğru yol gösterici, hüden bir rehber, doğru yol gösterici gelirse, doğru yol gösterici hüden arkadaşlar burada faildir ama sonunda elif-i maksure olduğu için hiçbir harekeyi alamaz, biz veririz. Onun için mukadder damme ile merfu faildir diyeceğiz ona. Mukadder damme ile merfu faildir. Şimdi ne dedi? Evet, benden size bir yol gösterici, rehber gelirse.
Fe kim şart devam ediyor. Şart kısmı devam ediyor. Femen kim de ittebe uyarsa hüdeye benim rehberime, benim gönderdiğim rehbere kim uyarsa, cevap şimdi geliyor bakın. Fela yadillu o sapıtmaz, doğru yoldan çıkmaz. Ve la yeşka bahtsız ve mutsuz da olmaz. Ne doğru yoldan çıkar sapıtır ne de bahtsız ve mutsuz olur anlamına gelir. Burası cevap kısmıdır arkadaşlar. Evet. Müminun suresini daha sonra tercüme etmek üzere buluşma dileğiyle hoşça kalın diyerek kaydı durduralım.